Ama evet. Oraya bak şöyle bir dipnot da düşmek lazım. Şimdi bu hikayenin başlangıcı, yani Atatürk heykellerinin yapılması ile ilgili hikayenin başlangıcı yine Demokrat Parti döneminin başı. Şöyle ki hatırlayınız, Milli Türk Talebe Birliği 1951 yılında büyük bir işte kampanya başlatıyor ki bir Atatürk heykeli, Gençlik ve Atatürk heykeli yapalım diye. O heykel Yavuz Görsey'in heykeli.
Görsel.
Görsev'in heykeli İstanbul Üniversitesi'nin bahçesinde var. Atatürk ve Gençlik. İşte öğrencilerin, arkadaşlarımız getirirler DSF'lerini şimdi. Öğrencilerin harçlıklarından toplanan paralarla bir kampanya sonucu, hatta Celal Bayar'dan da gidip destek alarak, hükümet üyelerinden de destek alarak Demokrat Parti 1955 yılında açılan, evet.
O Demokrat Parti zamanında mı yapılmış? Bunu söylemekte büyük fayda var. Çünkü çok kişi onun 27 Mayıs sonrasında yapıldığını düşünür.
Hayır. Şimdi şöyle bir özelliği var. Zaten oraya bağlayacağım. O anıt, yani Atatürk ve Gençlik Anıtı daha sonra işte geldi resimleri de. Bu maketi o Atatürk ve Gençlik Anıtı'nın ve ilginçtir, sağdaki kadın o zamanın Türkiye güzeli Günseli Başar. Soldaki de vücut geliştirme şampiyonu Reşit Öner. Yani gerçek iki şeyden modelle çalışmış Yavuz Görev. Şimdi o heykellerin bir önemi daha var. 27 Mayıs'ta özdeşleşti. Çünkü Gençlik Hareketi, evet, Gençlik Hareketi ile Demokrat Parti'ye yönelik muhalefetle o heykelin etrafında toplanan İstanbul Üniversiteleri aslında öyle değil.
Onun için aklımızda öyle kalmış.
Yani sonuçta başka bir macerası var.